Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet, bugün sizlerle Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz. Mükemmel ötesi, gerçekten mükemmel ötesi bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl insanlara hile şakası yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Sağ olsun bunu Man isimli takipçim gösterdi bana arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi havada duruyorum. Yani bunu yapmakta ne var? Altına blok koyarsın, onu da görünmez yaparsın, değil mi? Bu öyle tahmin ettiğiniz gibi bir hile değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçabiliyorum. Woohoo! Yes, işte bu. Woo! Pelerinli kahraman komando ilerliyordu. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın arkamdan pelerin de gözüküyor. Görüyor musunuz bakın. Hop, gördüğünüz gibi arkamda pelerin de var. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde uçuyorum ve birisinin yanına yaklaştığım zaman, yani şöyle baktığım zaman, hop al bekle lan, ne yaptım ben ha. Evet, selamünaleyküm diye yanına geldiğim zaman arkadaşlar sizi muhtemelen hile zannedecektir, reportlayacaktır hatta arkadaşlar. Oha hacker bile diyebilir yani. Lütfen benim gemilerimi çalma hacker bile deyip de yalvarabilir arkadaşlar. Yani her şeyi yaptırabilirsiniz. <laughs> Bunu yaparak istediğiniz herkese hile olduğunuzu inandırabilirsiniz arkadaşlar. Hop, aa, bazen bug'a giriyor, benim gibi yapmayın siz. Ben az önce bir hata yaptım. <laughs> Dünyadan aşağıya düştüm. Aa, o olmayacak sizde yani, merak etmeyin, tamam. Şimdi gel gelelim bu nasıl yapılıyor arkadaşlar. Yani diyelim ki bir şeye oturdunuz ama karakter düz, yani otursa bacakları kırılır değil mi? Ama karakter düz, yani bayağı havada uçuyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Aynı zamanda sağ sol yapabiliyoruz, ileri geri de gidebiliyoruz, istediğimiz yükseklikte de uçabiliyoruz. Bugün hepsini göstereceğim arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Ücretli arkadaşlar. Sadece bir like istiyorum. Borcunuz bir like. Bir like atarak bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Aslında atmadan da izleyebilirsiniz ama yani insanlık arkadaşlar. Karakter meselesi artık, yapacak bir şey yok. Tamam, gelin isterseniz artık nasıl yapıldığına geçelim arkadaşlar. Hatta isterseniz bir kez daha da gösterebilirim. Aynen, isterseniz bir kez daha göstereyim arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu. Daha sonra da yapımına geçeriz, tamam mı? Bu arada benim sanki bir tane eşyam sıfırlanmış ya. Sıfır diye gördüm mavi jeti. Aman Allah'ım. <laughs> Yok yok, sıfır olmasın da. Neyse, Allah korusun öyle şeyler olmasın. Neyse tamam. Evet, gördüğünüz gibi burada bir koltuk var. Biz koltuğu görünmez yaptık. Bakın burada mesela gördüğünüz gibi bacaklarım nasıl? Gördüğünüz gibi böyle şey. Yani oturduğum belli oluyor. Bir şeyin üzerine oturduğum belli oluyor. Baksanıza. Aynen. <laughs> Aa bu ne lan? Aa manla, aa birisiyle beraber mi uçacağım? Aa manla beraber uçacağım. Evet, gördüğünüz gibi manla beraber uçuyorum şu anda. Aynen. Gördüğünüz gibi başkalarıyla da uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Yes, işte bu. Hop, ne oldu lan? Hop, ne yaptık lan biz? Ha tamam. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi başkalarıyla da uçabiliyorsunuz. La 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 la. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi başkalarıyla da uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir yanı. Gördüğünüz gibi manla beraber oturuyoruz şu anda. Çocuk Kucağıma oturdu, benimle beraber uçuyor. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Bir o kadar da insanları rahat bir şekilde kandırabileceğiniz bir taktik olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, çok merak ediyorsunuz biliyorum. Abi nasıl yapılıyor ne olur göster dediğinizin ben de farkındayım. Videoyu ileriye sarsana, şaka yaptım, tamam. Evet, nasıl yapıldığını göstereceğim, tamam. İleriye sarmana gerek yok. İleriye sararsan belki de bir şey kaçıracaksın. Sakın videoyu ileriye sarma. Belki de videoda kod söyleyeceğim. Neyse tamam, gıcıklık yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle inelim ve nasıl yapıldığını artık geçelim arkadaşlar. Evet, ben komandonuz Samet Karataş, yapımızın yapmaya başlayalım. Tamamdır, okey. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle tertemiz bir alana gelelim öncelikle. Okey, tamam. Şimdi bir tane çubuk aldın hocam. Bak, yapımı kolay. Yapımı kolay. Hiç canını sıkma, yapımı çok kolay, tamam mı? Hiç canını sıkma, kötü şeyler düşünme. Bunun yapımı çok kolay. Tamam. Şimdi bunu aldın, buraya koydun. Bitti <laughs> diyormuşum böyle. Neyse, metrenizin ayarını 2'ye aldınız hocam. Tamam, bak bunu böyle genişlettin. Kafana göre genişlet. O kadardan mühim değil. Aslında mühim yani, çok da geniş yapma. Şöyle yapsan yeter yani. Benle aynı yapmaya çalış. Ben öyle açı falan vermem. Hiç işim olmaz arkadaşlar. Hiç açı vermeyi sevmiyorum. Şunu şöyle yap. Tamam, bunu böyle yap. Ortası nereye gelirse artık kafana göre yap yani. <laughs> Hiç şey veremiyorum arkadaşlar. Vermeyeceğim yani. Benden bakarak yapın kafanıza göre. Yani %100 aynı olmak zorunda değil zaten. Tamam, %100 aynı olmak zorunda değil. Okey, bunu yaptıktan sonra bir tık daha uçları uzatıyoruz. Zaten ben nasıl yapıldığını söylemiyorum. Şu anda siz videoyu izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynen öyle, tamamdır. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir şekil oldu. Şimdi bu ne işe yarayacak? Çok işe yarayacak, çok. <laughs> Evet, bunun ortasını buluyorsunuz. Bak, bunun ortası neresi? Burası. Buraya bir tane blok koyuyorsunuz. Bunun ortası nere? Bura. Sonra bunun yanına şöyle arkadaşlar şunlardan koyuyorsunuz. 1, şöyle 2, 3, 4. Şöyle ortayı siliyorsunuz. Buraya bir tane daha koyuyorsunuz. Ortası böyle oldu gördüğünüz gibi. Şu yanları da artık kapatırsınız siz. Aynen. Böyle bir görüntü oldu. Çok güzel. Mis. Evet, buradan geliyorsunuz. Pistonları alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hop, tam ortaya bir. Match rotation'ı kapatın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gider gide yani buraya yerleştirebildiğiniz kadar piston yerleştirin. Öyle söyleyeyim size. Tabi abartmayın. Pisliğini çıkartmayın tabi de. Yani kaç tane diyelim mesela? Bir 30, 40, belki de 50, bilmiyorum. Yani paranız ne kadar yetiyorsa diyelim ya. Şimdi gidip de 150 tane yerleştirmeyin de. Ben buraya bir 50 tane yerleştiririm herhalde, bilmiyorum. Kafama göre ya. Ben kafama göre yükseklik ayarlayacağım. Oraya kadar yerleştireceğim. Şimdi ne kadar çok piston koyarsanız bir de o kadar yükseğe uçacaksınız. Onu da söyleyelim yani, tamam mı? Ama haritanın dışına çıkamazsınız. Denerseniz dünyadan aşağıya düşersiniz, onu da söyleyeyim. Yani beni dinleyin, fazla o kadar da yüksek yapmayın. Bu kadar yeter yani. Yeter bu kadar, abartmaya gerek yok. Okey. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz, ona geçelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra Şuradan bir tane tahta blok alıyorsunuz, tamam mı? Bu tahta bloğu aldınız, şöyle metreyle şuraya kadar çektiniz bunu. Bak tam şöyle şuraya kadar çektiniz. Daha sonra bunun altına şöyle şuraya bir tane daha koydunuz arkadaşlar. Hop bunu böyle hop aşağıya indirdiniz. Geldi mi bu buraya? Hop getirdiniz şöyle 1 2 3 hop getirdiniz aşağıya. Bu arada kafama göre yapıyorum ha. Bir şeyden bakmıyorum yani. Kafama göre yapıyorum şu an. Hop bekle, öyle olmasın da. Yani şöyle olsa iyi olur, evet. Aynen, bunu bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iki tane koyuyorsunuz buraya. Daha sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar servoya ihtiyacımız var. Servonun ne olduğunu sormayın artık. Benim kanalımı izleyen kişiler bunun ne olduğunu çok iyi biliyordur. Yani kanalı açtığımdan beri diyelim. Veya gemi yapmaya başladığımdan beri. Bir tanesini bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Tamam mı? Bunu bu şekilde yerleştirdiniz mi? Bunu ya bu şekilde yerleştirdikten sonra bir tane daha koyuyorsunuz ama bunu da bu sefer yan koymanız lazım. Tam tersi, affedersiniz. Şöyle yapıyorsunuz. Bir tanesini yan koyuyorsunuz önce şöyle. Tamam bak, bir tanesini şu şekilde yan koyuyorsunuz. Sonra bunun üzerine bir tane daha koyuyorsunuz ama bunu da şöyle koyuyorsunuz. Heh. Aynen. Oldu gibi. Oldu oldu. Oldu oldu aynen. Aynen. Bunu da böyle koyduk. Güzel. Bunu yaptıktan sonra tam şuraya bir tane de pilot koltuğu koymanız lazım. Hayır, koymuyorsunuz. Koymuyorsunuz. Yere bir tane koltuk koyun. Daha sonra o koltuk gördüğünüz gibi buradaki bütün her şeye bağlandı. Daha sonra bir tane de pilot koltuğu koyun. Böyle daha iyi. Heh, tamam. Güzel. Daha sonra bunun bağlantısını şundan kesin ve sonra da şunu silin. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi bu böyle miydi? Ya benim kafam nerede karıştı biliyor musunuz? Acaba bu koltuğu buraya mı koyacaktık yoksa bunun üstüne mi koyacaktık? Bir şey değişir mi diye soracak olursanız. Yo, değişmiyor. Vallahi değişmiyor değil mi? Yo, tamam, değişmiyor. Sıkıntı yok. Bir şey değişmiyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani tahmini olarak, tamam, güzel. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar ileriye geri hareket etmemiz lazım. O yüzden ben şuraya şöyle tekerlek koyuyorum. Bu bir. Hop, bu iki. Tabi bunlar ön tekerlek olmak zorunda. Arka tarafa da arka tekerlek koyacaksınız tabii ki de arkadaşlar. Arka tarafa ön tekerlek koyacak değilsiniz. Bu biraz beyin meselesi de yine söyleyeyim yani aramızda belki, neyse. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aynen öyle. Mis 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 gibi. Peki bunu yaptıktan sonra ne mi yapacaksınız? Bilmem ne yapacaksınız acaba? <laughs> Evet, burada gördüğünüz gibi pistonlar var. Tornavidayla buradaki pistonları seçiyorsunuz hepsini. 3 basılı tutsam oluyor mu lan? Lan basılı tutsam oluyormuş, niye söylemiyorsun? O olmuyormuş lan. Ben de basılı tutunca oluyor sanıyordum ya. Sinirim bozuldu bak. Arada bazı kaçırdıklarım oluyor ha. Bak şunu kaçırmışım mesela. Evet, shift tuşuna basılı tutarak bunlara tıklayıp bunları seçeceksiniz arkadaşlar. Telefondan girenlere Allah rahmet eylesin. <laughs> Evet, bunları bu şekilde şöyle seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop, tamam. Güzel. Daha sonra bunu buradaki koltuğa bağlıyorsunuz. Lan aa, yanlış yaptım arkadaşlar. İngiliz anahtarıyla seçecektiniz, özür dilerim. Oluyor mu böyle? Yok, tamam. Tornavidayla değil İngiliz anahtarıyla seçeceksiniz. Minik bir hata oldu az önce, kusura bakmayın. Herkes dalgınlık yaşayabilir. Ya abi matematik çözmekten beynim yanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videolara anca vakit ayırıyorum ya. Beni de anlayın lütfen, anlayın beni. Vallahi bak bütün gün soru çözüyorum, beynim yanıyor. Ne olur. Evet, bunları şöyle seçtim arkadaşlar. Tamam, güzel. Bunu şimdi buradaki koltuğa bağlıyorum.
Pull'a Q diyorum. Bak pull yazıyor ya. Q'ya basıyorum. Push'a da E diyorum. Evet. Güzel. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Geçelim ona. Şimdi şunların hareketlerini ayarlayacağız arkadaşlar. Bunları seçiyorsunuz. Bak şu, pardon, pardon, pardon. Şu en alttakini seçiyorsunuz. En alttakini. Sonra koltuğa tıklıyorsunuz. Şimdi bu sizin sağ sol ayarınız demek. Left yazdığı zaman D tuşuna, right yazdığı zaman da A tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Sonra bir üsttekini seçiyorsunuz. Bunu da buna bağlıyorsunuz. Left yazan tuşa W. Ondan sonra right yazan tuşa S basıyorsunuz. Peki ala. Okey. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne oldu? Vallahi bilmiyorum. Acaba çalışacak mı? Ben de merak ettim. İlk defa deneyeceğim şimdi. Evet, deneyelim. İlla ki minik aksaklıklar olacaktır. Çünkü biliyorsunuz bu tür şeylerde çalışmamazlıklar olur arkadaşlar. İlla ki minik aksaklıklar olur. Olursa düzelteceğiz şimdi. Tamam. Select all diyorum. Anchor'u kapatıyorum. Şöyle. Bir kaydedelim lan. Kaydetmeyi unuttuk arkadaşlar ya. Yapmayın. Kaydedin. Unutmayın. Evet. Kaydettik şu anda. Siz benim gibi olmayın. Kaydedin siz. Her şeyi bir görünmez yapalım. Nerede lan? Kolizyonu bulamıyorum. Pardon, kolizyon değil ya. Ne kolizyonu? Transparency. Ha, evet, şunları bir şöyle görünmez yapalım. Tamam, güzel. Şimdi görünmez yaptım da diğer şeyleri göremiyorum. Ha, en alttaki çubuğu sildim. Evet, güzel. Hop şöyle. Evet, minik bir aksaklık söz konusu galiba şu anda. Anladım. Evet, bir hata yaptık arkadaşlar. Pilot koltuğu değil, araba koltuğu yerleştireceksiniz. O yüzden bunu bir minik bir düzeltmemiz lazım. Pilot koltuğu değil, araba koltuğu koyacaksınız. Ben hata yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. Tamamdır, güzel. Orayı düzeltirim. Videoda yazarım muhtemelen yukarıya. Pilot koltuğu değil, araba koltuğu kullanın diye. Onu da hatta şöyle yukarıya koyalım. Daha iyi olur arkadaşlar. Heh, tamam, güzel. Hatta öne başka bir koltuk koyun. Bunu silin. Hop, buraya başka bir koltuk koyun. Ha, tamam, güzel. Bunu taksit taksit bağlayabilirsin. Tamam. Arkadaşlar tamam, bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bu pistonları buna bağlamıştım ya, zaten otomatik olarak bağlandı gördüğünüz gibi. Bunları tekrardan çıkartmanız lazım ki öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Buraya bir tane koyun. Sonra buraya da bir tane koyun. Buradakini silin. Tamam mı? Bakın buradaki pistonları az önce buna bağlamıştık ya, tekrar bağlayacaksınız. Dediğim gibi QE yapacaksınız. Bunları da aynı şekilde bağlayacaksınız. Bir de ekstra olarak şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Tekerleklerin hepsini seçiyorsunuz. Şöyle tekerleklerin hepsini koltuğa bağlıyorsunuz. Sağ solu artık biliyorsunuz. Sağa dönme tuşu D, geriye dönme tuşu S, sola dönme tuşu A, ileriye gitme tuşu da W arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım diye soracak olursanız, az önce bildiğiniz gibi yanlışlıkla pilot koltuğu yerleştirdim. Benim hatam. Araba koltuğuyla değiştireceğim onu. Değiştirdiğim için buradaki pistonları tekrardan buna bağlamam lazım. Tekrardan buna bağlayacağım. Bir de burada servolar yerleştirmiştik ya, bunları da tekrardan buna bağlayacağım. Sonra da bitecek arkadaşlar. Hemen ayarlayıp geliyorum. Az önce yaptıklarımın aynısı zaten. Ekstra bir şey yok. Evet, illaki aramızda anlamayan kişiler olacaktır. Bakın pistonları seçtim. Koltuğa bağladım.
Pull yazdığı zaman Q'ya bastım arkadaşlar. Push yazdığı zaman E'ye bastım. Tam tersi de olabilir bunun. Az önce de belki de farklı söyledim. Tam tersi de olabilir. Ya Q ya E. Ya bu size kalmış bir şey. Kafanıza göre yapın işte. <laughs> Tabi WASD'yi ayarlamayın da neyse. Evet, geldik servolara. Servoyu buna bağlıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Left yazdığı zaman ben ne yapmıştım bunu? Bu ileri geri oluyor değil mi? Left yazdığında W'ye basıyorsunuz. Right yazdığında ise S'ye basıyorsunuz arkadaşlar. En alttaki servoya gelirsek. Left yazdığı zaman D'ye, klasik. Right yazdığı zaman da A'ya. Tam tersi olmayacak mıydı lan? Galiba tam tersi. Yo, doğru. Evet doğru. Çünkü biz bu servoyu ters yerleştirdik. Tamam, doğru. Doğru yaptık. Benimle aynı yapın ha. Yanlış yapmayın. Bunu tekrardan kaydediyorum şimdi. Hadi bismillah çalışsın be hocam. Evet, şöyle bir kaydettim bunu şu anda. Hop. Bir önce bir üst körü bakalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi ileriye git. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bir şey diyeceğim. Çok iyi. Evet. Evet. Aynen. E'ye bastım. Evet, çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Tamam. Şimdi bazı minik ayarlamaları yapmamız lazım. Onları yapacağız arkadaşlar. Çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Beni buraya kadar izleyenler boşuna mı yaptı? Hayır, boşuna yapmadı. Çok iyi. Buraya kadar izlediyseniz ve buraya kadar beni izleyerek, yani hem bir yerden beni izleyip mesela telefondan, diğer yandan da bilgisayardan yaptıysanız çok iyi arkadaşlar. Beni izleyerek yaparsanız böyle videoyu duraklata duraklata daha iyi öğrenirsiniz. Onu söyleyeyim. Tamam. Şimdi minik ayarlamalar yapacağız sizlerle beraber. Tornavidayı elimize alıyoruz. Tornavidayı elimize aldıktan sonra buradan iki tane servoyu seçiyoruz ve bunların servo angle'ını 90'a ayarlıyoruz. Çok iyi. Bunları 90'a ayarladıktan sonra arkadaşlar buradaki bütün pistonları seçmek yerine direkt select all deseniz de olur arkadaşlar. Buradan piston hızı diye bir şey olacaktır. Piston hızı nerede? Piston speed. Bakın. Piston speed, piston speed yazıyor, görüyor musunuz? Bakın bunu buradan düşüreceksiniz. 1 olsa daha iyi olur. Tamam, 1 ayarlıyorsunuz bunu. Sonra tekrardan bir kaydedelim. Bu sefer daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Piston hızını düşürmem gerekiyordu çünkü. Tamamdır. Buraya oturuyorum şimdi. Hop. Daha sonra alttaki çubuğu siliyorum. Select all deyip anchor'u kapatıyorum ve her şeyi görünmez yapıyorum tabi. İsterseniz yapın ama görünmez yapmazsanız herkes ne yaptığınızı anlar. Ha, bu hile değilmiş, mekanizma yapmış derler, anlarlar arkadaşlar. Hop. Yes. Woohoo, woohoo. Denizin üzerinde giden pelerinli bir komandoydu. Evet, denizin üzerinde gidiyordu. Ayrıca takla da atabildiğinizi söylemiş miydim? Evet, takla da atabiliyorsunuz da şu anda gösteremiyorum, affedersiniz. Hop, evet, gördüğünüz gibi şöyle dönelim bir. Hop, yes, işte bu. E'ye basınca gördüğünüz gibi yukarıya doğru yavaş yavaş çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın hop, gördüğünüz gibi gitgide yükseliyorsunuz böyle. Yeah, la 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 la. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde uçabiliyorsunuz. Mekanizma bitti. Budur arkadaşlar. Geriye doğru da gidebiliyorum. Yeah, denize sırtını dayamış bir şekilde uçarak ilerliyordu. Evet, gördüğünüz gibi arkamda da gördüğünüz gibi pelerinim.
Çok iyi, güzel duruyor gerçekten. Yani pelerinli bir karakteriniz varsa daha iyi olur. Tamam. Şimdi insanlar size baktığı zaman şöyle bir şey diyebilir. Ya bunun karakteri oturuyor sanki. Bunun poposu biraz yamuk. Sanki bu bir şeyin üzerine oturuyor gibi. Baksanıza, çünkü burası nesi? Şöyle. Yani bir şeyin üzerine oturmuş gibi. Adam bakar der ki ya bu oyun karakteri sanki bir şeyin üzerine oturmuş. Bu adam kesin mekanizma yaptı. Bu adam hile değil. Aynen, bu adam hile değil çünkü bir şeyin üzerine oturmuş. Bakın belli oluyor diyebilir. Peki siz bu konuda ne yapacaksınız, ona geçiyoruz. Aynen. Şimdi uzaktan birisi baktığı zaman gördüğünüz gibi karakter oturuyor. Yani oturduğumuzda nasıl olur? Bu şekilde olur değil mi? Popomuz bir şeyin üzerinde, ayaklarımız da böyle oturma şekli diyoruz biz buna. Bayağı oturduğumuz belli. Burada bir şeyin üzerine oturmuşuz. Öyle bir şey yapacağız ki karakter böyle dimdik duracak, hacker gibi. Ayakları da düz duracak ve havada öyle uçacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Zor değil, çok kolay. Onu da göstereceğim. Onu da göstereceğim. Hadi benden size bir kıyak. Clear çektim. Şöyle bir aşağıya indim. Şimdi buradan tekrardan bu zırh dediğimiz, neyse yani <laughs> boş verin. Anladınız siz. Evet, benim yaptığım şeyi loadlıyorsunuz arkadaşlar. İç içe geçmedi değil mi? Aman iç içe geçmesin ha, sanki iç içe geçti de. Bakayım bir. Evet, iç içe geçti. Üzgünüm dostum, silmek zorundasın. <laughs> Neyse, ne yapıyorsunuz? Şimdi bu biraz uğraştıracak da çok da uğraştırmıyor aslında. Yani bunu durmadan yapıp sileceksiniz, yapıp sileceksiniz ya, zaman kaybı olur ama isteyenler için göstereceğim. Şu şekilde bakın, az önce yaptım. Havaya bir tane tabure koydunuz. Taburenin üzerine oturdunuz. Yıldız bölümüne geldiniz. Pastayı aldınız. Pasta yok lan. Bayrak bölümüne geldiniz, özür dilerim. Bayağıdır gemi yapma oyunu oynamadığım için benim de beyin biraz paslandı. Buradan pastayı içinize koyuyorsunuz. Bir defa zıplıyorsunuz. Ardından buradan koltuğu siliyorsunuz, yani tabureyi. Ardından yıldız bölümüne geliyorsunuz. Buradan nerede ya o? Bir şey vardı burada sanki. Ha, tutkal. Yes, glue. Yani tutkal. Tutkalı alıyorsunuz şöyle bir tane buraya. Koltuğu bağlanmasaydı daha iyiydi. Neyse, ayarlarım onu. Bir tane de buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Aa, çok iyi olmadı mı? Eller böyle uçacak şimdi. Dur dur dur, bekle bekle bak. Buraya da bir tane koydunuz. Buraya da, Allah belanı dur. Buraya da bir tane koydunuz. Buraya da bir tane koydunuz. Hop ya, kafa yamuk oldu sanki. Heh, buraya da bir tane koydunuz. Güzel. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu. Tornavidayla üzerinizdekileri seçiyorsunuz. Tamam mı? Şöyle. Bunları görünmez yapıyorsunuz. Bir de ankorunu kapatırsanız mis gibi olur. Gördüğünüz gibi artık böyle yürüyorum. Selam. Selam. Artık böyle yürüyorum. Neyse. Daha sonra elinize İngiliz anahtarı varsa alın. Şöyle şunların bağlantısını şuradaki koltuktan kopartın. Evet, güzel. Evet, şimdi bunu yaptığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Buraya geçtiniz. Allah belanı, oturamadım. Oturamıyorum. Oturamıyorum. Kolizyonu kapatın. Evet. Şöyle üzerinizdeki tutkalların kolizyonunu kapatın. Unuttuk valla. Kolizyon. Heh, tamam, olacak şimdi. Evet, geldiniz buradan şöyle koltuğa zıpladınız. Zıplamaya çalıştınız. <laughs> Evet, güzel. Bakın gördünüz mü? Artık oturma animasyonunuz iptal oldu. Mis gibi arkadaşlar. Evet, buradan bunu sildiniz. Select all dediniz, her şeyi görünmez yaptınız. Tabi İnsanların hiç anlamamasını istiyorsanız direkt şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu aradan çıkartırsınız. Şöyle şunu çıkartamıyorum yalnız. Bir dakika. Koltuğu aradan çıkartacaktım da yapamadım arkadaşlar. Affedersiniz ya. Dur bir. Nasıl aradan çıkartacağım ben bunu? Şöyle mi? Heh, tamam. Güzel. Böyle de her şeyi görünmez yapabilirsiniz arkadaşlar. Transparency'yi şöyle fullleyebilirsiniz. Bakın. Hop. Aynen böyle yaparsanız sadece koltuk gözükür. Böyle de daha iyi olur. Ben bunu bu şekilde kaydederim diyeceğim. Etmeyeyim, üzerimde tutkallar var. Sıkıntı çıkar arkadaşlar. Şöyle koltuğu da görünmez yapacağım ben. Koltuğu da görünmez yapalım. Koltuk tıklayamıyorum sana koltuk. Ha tamam, güzel. Koltuğu da görünmez yaptım arkadaşlar şu şekilde. Tamamdır, güzel. Evet, şöyle select all diyoruz. Alttaki çubuk zaten silinmiş. Her şeyin ankorunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ve yes. Dım dırırım dırırım dım dım dırırım dım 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 dım. Evet, SK'da süper kahraman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. O kahramanların kahramanıydı. Halkın kahramanıydı o. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde uçabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi. Evet, gördüğünüz gibi birisi size baktığı zaman oha hile diyebilir. Önüme şu anda man oturdu. O oturmasaydı biraz daha şeyi anlayabilirdiniz. Yani direkt karakter böyle uçuyor düşünsenize. Bayağı hile gibi gözüküyor. Tekerleğinizin hızını da arttırabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Tekerleğin wheel torque'u var ya, onu fullerseniz daha da anlaşılır olur bak. Gördünüz mü? Daha da hızlı gidiyorsunuz. Hız ayarını artık siz yapın. Artık o kadar videolarda gösterdik. Hız ayarı nasıl yapılır, şu bu, o kadar eğitici videom var. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Bakın şu anda gayet güzel bir şekilde gidebiliyoruz. Evet. Artık bu şekilde insanlara hacker şakası yapabilirsiniz. Ben hacker'ım diye kandırabilirsiniz arkadaşlar. Ama yazmanızı tavsiye etmem. Ben hacker'ım yazarsanız Roblox der ki aa bu adam insanları tehdit ediyor deyip sizi banlayabilir. Dikkatli olun. Yazmayın. Şaka yapın sadece yani. Önüne çıkın böyle. Böyle önüne çıkın uça uça. Selamun aleyküm birader. <laughs> Böyle adam desin abi bu nasıl uçuyor ya, acaba hile mi diye şaşırabilir. Neyse, çok uzattık. Tamamdır. O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bay bay. <laughs> O zaman başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.